Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Geçiyorum bugünlük falınıza. Bugünkü falınız baya baya bir böyle duygusal, duygusal bir zamana denk düşmüşsünüz. Duygusalsınız, hassassınız ve o kadar da e, içinize gözyaşınızı akıtmışsınız. O kadar ki e, kafanız karışmış, duygusallığınız var, sıkıntılarınız var. Sıkıntılarınızı ama yavaş yavaş atıyorsunuz üstünüzden. Bakın siyahlıklar çok yoğun değil farkındaysanız eğer. E, bu duygusallığınızı yavaş yavaş üstünüzden atacaksınız. yedi işareti çıkmış. yediye çok dikkat edin. E, yedi vade sonra çok güzel bir olayınız olacak. Tertemiz büyük bir kapı açılıyor. Yenilik var sizin için ve e, kalben çok heyecanlanacaksınız. Kalp şekli almış çünkü. Kalp aşk hayatınızda çok güzel bir gelişme olacak. Çok güzel böyle kalbiniz yerinde duramayacak. O kadar ki etkileneceksiniz ki mükemmel bir zamana denk düşeceksiniz. yedi rakamı çıkmış. Sevdiğiniz insanla ya da sevdiğiniz partnerinizle ya da eşinizle çok güzel aranıza o kadar güzel sıcaklık girecek ki yedi vade sonra o kadar ferahlayacaksınız, o kadar mutlu olacaksınız. Çünkü ikiniz birbirinize e, aranızdaki kırgınlıkları, bir şekilde böyle bozuklukları, soğuklukları yok etme fırsatı bulacaksınız ve çok çok da iyi olacak. O imkana erişeceksiniz ve sıkıntılarınızı, duygularınızı birbirinize karşı hislerinizi açıklayacaksınız ve çok çok da etkileneceksiniz gözüküyor. Çünkü mutlu olacaksınız, cıvıl cıvıl olacaksınız. Öyle bir döneme gireceksiniz, yedi vadesi var. yedi vade sonra bu olay olacak ve o kadar da e, cıvıl cıvıl oluyorsunuz. Pırıl pırıl hem de. Çünkü sıkıntıları, kafa karışıklıklarını, korkularınızı, endişelerinizi bir tarafa bırakıp çok güzel hayat mücadelenize devam edeceksiniz. Ve o kadar güzel olacak ki sizin için yükselmeler yaşayacaksınız. Bu yükselmeler hayat standartlarınızı da yükseltecek. Ee, ve çok daha iyi, daha olumlu, daha güzel bir ortamda hayat mücadelenize devam edeceksiniz gözüküyor. Çünkü hayalleriniz var. Hayallerinizi sıralamışsınız peş peşe. Sanki böyle şu zaman şunu yapacağım, şunu zaman şunu yapacağım diye düşünmüşsünüz ama E, hayallerinizin hepsini olmasa da en azından iki tanesini gerçekleştirme fırsatı bulacaksınız. Bu da sizi mutlu etmeye yetecek ve çok çok da iyi olacak. Çünkü mücadeleci ruhunuzla, savaşçı ruhunuzla çok güzel yerlere geleceğinizi görüyorum. Çok emek sarf ediyorsunuz, çok çaba gösteriyorsunuz. En sonda da başarılı olacaksınız. Kafanızdaki insanla ilgili, bu iki insan kumral insanlar. Bunlarla ilgili soru işaretleri oluşmuş kafanızda. Bu soruyu, bu soru işaretlerini çözeceksiniz. Çözdükten sonra da rahat edeceksiniz. Çünkü kafanızı bayağı bir kurcalamış ama çözdükten sonra gayet de kafa olarak rahatlayacaksınız. Elinize güzel e, bir fırsat geçecek. Bu fırsatı çok iyi değerlendireceksiniz. Öyle bir fırsat ki nasip kapısı olarak gözüküyor önünüze ve tertemiz olacak. Yalnız üç tane yılanlarınız var. Nasiplerinizi kapatmak istemişler. E, kapatmaya çalışmışlar daha doğrusu. Özellikle bir tane nasibinizi kapatmışlar hatta. Ama üzülmeyin. Çünkü kapattığı nasipten daha üstün bir nasip gelecek size ve siz de bunun rahatlığını, güzelliğini yaşayacaksınız gözüküyor. Bakın şurada gözüküyor özellikle. Şöyle şurada. O yüzden de hiç endişelenmeyin. Çünkü hayat size çok güzel, çok da mutlu e, seçenekler, çok da güzel imkanlar sunacak. Siz bu imkanları çok iyi değerlendireceksiniz. Arkadaşlar e, kısa bir kesiyorum. Kusuruma bakmayın. E, şu anda abone olursanız e, abone olmayı unutmayın. Çünkü az bir zaman kalmış, az bir miktar kalmış abone sayısına. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Devam ediyorum falınıza. sekiz rakamı çıkmış. sekiz rakamı sekiz vade. Bu sekiz gün de olabilir, sekiz ay da olabilir. Ya da sekiz hafta da olabilir, sekiz dakika bile olabilir yani. Bunu düşünün. O kadar güzel, o kadar temiz bir e, adım atacaksınız ki sekiz rakamından sonra bu sizi zirveye ulaştıracak. O kadar iyi, o kadar güzel. Sıkıldığınız neyse içinizde sıkıntı var. Sıkıldığınız, kafanıza taktığınız, endişelendiğiniz, sürekli düşünüp kafanızı yastığa koyduğunuz bu neyse bu sıkıntınızı çözüm yolu bulacaksınız. Çünkü çözme fırsatı oluşacak size. Siz de bunu çok güzel değerlendireceksiniz ve çok çok da iyi olacak sizin için. Çünkü hedeflerinize yavaş yavaş da olsa ulaşacaksınız ve çok çok da mutlu olacaksınız.
Özellikle ufak ufak birikimlerinizi çok iyi değerlendirip maddi yönden e, rahat edeceğiniz ve gelir getirecek olan e, yatırımlar yapacaksınız. Küçük küçük de olsa o büyüyecek ve çok da iyi olacak size. Çünkü bütçenize göre yatırımlarınız da o kadar olacak ve gelirleriniz de o kadar gözüküyor. Yoğunlaşacak gözüküyor. O yüzden de endişelenmeyin. Maddi bakımdan rahat bir ortam, rahat bir hayat sizi bekliyor gözüküyor yakın geleceğinizde ve rahatlayacaksınız. İsmin içerisinde M harfli kim var? Bununla ilgili çok güzel bir gelişim olacak. Seviniyorsunuz, dua ettiğiniz bir şey, değer verdiğiniz bir kişi herhangi bir yerinde olabilir. M harfi. Bununla ilgili güzel bir gelişme olacak. Çünkü haber var, kuş var tepesinde. Ve ismin için, içerisinde H harfi. Hasan'ın H'sı mesela. Bununla ilgili de kafanızı kurcalayan, sıkıntı veren ve sıkıldığınız bir ortamda rahat edeceğiniz bir haber alacağınız H harfinden rahat edeceksiniz. O şekilde gözüküyor. Bir de A harfi var. Karışıklıkların ortasında çıkmış. Kendisi zaten e, karışıklık yaratıyor bu insan. Çok temiz bir insan değil. Karışıklık yaratıyor, karışıklığa neden oluyor. Biraz böyle e, boş boğaz gibi çok konuşuyor, çok böyle e, ağzında hiçbir şey durmuyor. Kendi çenesi yüzünden başına karışıklıklar geliyor. Böyle bir insan da var çevrenizde. Bunun da haberini alacaksınız. Sıkıntılı bir olaydan dolayı haber alacaksınız bununla ilgili. Ve e, oturup böyle tam böyle kafanız karışmışken, karışıklıktayken, kendinizi karışıklıkta hissederken dua etmişsiniz. Bu duanız gerçekleşecek. İki vadesi var çünkü. Çünkü canınız çok yanmış, böyle çok sıkıntıya düşmüşsünüz. Artık konu neyse onu tam çözemedim ama bu sıkıntı için dua etmişsiniz. O duanız kabul olmuş ve o sıkıntıdan çabuk kurtulacaksınız. O yüzden de hiç endişelenmeyin, pozitif düşünmeye bakın. Çünkü pozitif olaylarla karşı karşıya geleceksiniz. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle aklınızda e, sıkıntıya maruz kalacak hiçbir şey geçirmeyin. Tam tersi zaten bakın o kadar güzel nasiplisiniz ki çok şanslısınız. Şansınız da yaver gidiyor. Özellikle sağlık konusunda çok şanslı hissediyorsunuz, hissedeceksiniz. Çünkü atlatıyorsunuz her şeyi. Yani çok önemli sıkıntılar atlatmamışsınız ama e, en azından hafif hafif atlatacağınız küçük küçük e, rahatsızlıklar oluşmuş ama bunları atlatıyorsunuz. Şansınız da yaver gidiyor. Çok fazla etkilenmeyeceksiniz. Çok fazla zarar görmeyeceksiniz. Çünkü e, hem kalbiniz temiz hem şanslısınız. Şansınız da daha da çok e, yoğunlaşacak. Çünkü şans yıldızınız size gelmek üzere. Henüz gelmemiş. Ama gelecek ve siz de şanslı olduğunuzu hissedeceksiniz.
O kadar ki ne kadar tehlike olursa olsun, ne kadar sıkıntı olursa olsun bir şekilde kurtuluyorsunuz. Siz de bunu anlayacaksınız ki ne kadar şanslı olduğunuzu. Hem şanslısınız hem de kalbiniz çıkmış. O kadar güzel büyük kalbiniz var ki çok insanı sığdırabilirsiniz bu kalbe. O kadar ki pozitifsiniz, enerjiksiniz ve şanslısınız. Bu da size hep artı getirecek ve e, hayat mücadelenizde de çok iyi yönlere sizi yönlendirecek gözüküyor. Yılanlar çok etrafınızda, çekemeyenler çok ama size zarar veremeyecekler çünkü zarar vermek için bir bahaneleri olmayacak. Bir nedenleri olamayacak, o şeyi vermiyorsunuz çünkü onlara. O kadar ki tertemiz oluyorsunuz. Yalnız kırgın olduğunuz, küs olduğunuz bir insanla görüşme yapacaksınız. Bu da sizi ferahlatacak. Çünkü o insana hem değer veriyorsunuz, hem seviyorsunuz, hem de kırgınsınız. Kırılmışsınız, aranız bozulmuş. Ama bir şekilde bir şeyler bahane olup tekrardan böyle görüşme olacak aranızda. Tekrardan e, buluşma olacak. Bu da sizi çok rahat ettirecek. Çünkü hem karşı tarafta aynı duygular içerisinde, siz de aynı duygular içerisindesiniz. Eşit duygularınız karşılaştırılacak ve çok da iyi olacak sizin ikinizin içinde. Karşılıklı bir güzellik gözüküyor çünkü. Ve e, çok çok da iyi olacak sizin için. Bir kalabalık var, sıkıntılı bir kalabalık. Sıkıntılı bir kalabalığa katılacaksınız. Çok fazla da e, karışmayın. Çünkü bu sıkıntılı kalabalık sıkıntı getirebilir. O yüzden böyle bir duyum aldığınızda gitmeyin. Telefonla görüşün. Telefonla müdahale edin. Gitmeyin. Kalabalığa gitmeyin. E, iletişim yoluyla görüşme yapın. Çünkü kalabalığa giderseniz kötü bir şeyler olacak. O yüzden gitmeyin. Gitmenizi tavsiye etmiyorum. Kalabalık duyum alırsanız, sıkıntılı bir kalabalık, sakın gitmeyin. Kalabalık ortamlara gitmeden biraz çekinin. Ee, başka alternatifler bulun. Ama kendiniz şahsen bulunmayın. Çünkü tehlikeli olabilir sizin için. Bu şekilde gözüküyor çünkü. Bunu da söylemek zorundayım. Yalnız e, güzel bir gelişme olacak ve bunun mutluluğunu sevdiğin insanlarla paylaşıp beraber sevineceksiniz gözüküyor. Çünkü dileğin yerine gelecek ve bu dileğin yerine geldiği zaman da çok mutlu, çok huzurlu olacaksın. Ve bu da senin kalbini, ruhunu, kendini, seni bayağı bir modunu yükseltecek. Yüksek bir modda çok güzel e, hayat mücadelesine atılacaksın ve çok iyi olacak senin için. Çünkü bereketleneceksin. Ayak var. Çok güzel bir ayak var. Sen kendin yeni bir şeye adım atacaksın. Henüz düşünüyorsun ya da düşünme aşamasındasın ya da daha henüz tam önüne gelmemiş fırsat ama geleceği zaman muhakkak o adımı at. O adım sana çok iyi gelecek. O kadar ki tertemiz oluyorsun, pırıl pırıl oluyorsun ve önün o kadar güzel de açılıyor.
O fırsatı değerlendir diyorum. Çünkü temize, bereketliye ve kazançlıya geçecek. İş konusunda e, çok güzel, çok temiz, çok da başarılısın. Ve e, zirveye ulaşmak üzeresin. Çünkü mücadelen çok derin. Çok mücadelecisin, çok uğraş gösteriyorsun ama iş konusunda başarıların çok güzel olacak. O yüzden de zaten çekemeyen insanlar iş konusunda çekemiyorlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, başarılı olduğun için hani meyve veren ağaç taşlanır misali ya, o şekil taşlamaya niyetleri var ama dediğim gibi fırsat bulamıyorlar. <laughs> Öyle bir imkan yaratamıyorlar. Pusuya kurulmuşlar, böyle pusuda yatmışlar şurada bakın bu tarafta. Ama temiz yönü gördüğünüz gibi, o yüzden sıkıntı veremeyecekler. E, pusuya da yatsalar o fırsatı yakalayamayacaklar. Size de o sıkıntıyı veremeyecekler. Siz başarıdan başarıya yükseleceksiniz. Önünüz açılacak. Bereketli bir döneme girmek üzeresiniz. Henüz daha girmemişsiniz ama az kalmış. Gireceksiniz ve hem çok verimlisiniz hem de çok insana da destek olacaksınız. Bu çok önemli çünkü çok insanın kalbini kazanmış bulunmaktasınız. Kazanacaksınız da. E, çünkü e, pozitifliğiniz, enerjiniz, e, iyilikseverliğiniz, bunlar hepsi bir araya gelince mükemmel bir görüntü var önümde ve çok çok da iyi yükselmeler var. Ve sanki böyle iki kişi ortak bir e, hayaliniz var. Yapmak istediğiniz bir şey var. Önce bir sıkılıyorsunuz. Önce bir uğraş gösteriyorsunuz. Biraz sıkıla sıkıla yapıyorsunuz ama sonra bunun meyvelerini toplayacaksınız. Bu da size çok iyi gelecek. Çünkü iki kişinin ortak bir hayalini gerçekleştirme fırsatını yakalayacaksınız. Ve çok çok da güzel olacak. Özellikle şurada gözüktüğü gibi. Böyle bir görüntü var. Karışıklıklar var. Karışıklık haberleri alacaksınız. Çok fazla etkilenmeyin. Çünkü o insanlar hak ediyor birazcık da karışıklığı. O yüzden de müdahale bile etmeyin. Ne yaparlarsa kendi hallerine bırakın. Çünkü o insanlar hak ediyor bunu. Karışıklığı hak ediyorlar. E, kalpleri çünkü kötü. Siyah çıkmış çünkü, bir şey diyemeyeceğim. E, geçiyorum fincanın alt tabağına. Alt tabağında da görüldüğü gibi neden böyle oluyorsa bilmiyorum. Ama duygusal anlamda çok sıkıntılısınız. Aşırı derecede. Bakın kendiniz görün, simsiyah çıkmış. Ama üzülmeyin. Bu büyük sıkıntıları yok edeceksiniz. Bu sıkıntılar balığa dönüşüyor. Yani yakın bir zamanda üç vade sonra başlayacak sıkıntılarınızı yok etmek. Yani parça parça da olsa gidiyor. Özellikle size küskün, kırgın biri var şurada kenarda. Kendisi temiz bir insan. Kırılmış, üzülmüş, gönlüsünü, gönlünü almanızı bekliyor. Gidin gönlünü alın, zaman kaybetmeyin. Çünkü zaman kısa biliyorsunuz. Böyle bir kişi var. Kenarda durmuş, üzgün bir şekilde. Bekliyor, sizi bekliyor. Gidin gönlünü alın.
En azından siz bir adım atın. Sizin üstünüzde kalmasın. Adımınızı atın. O insan çünkü mahcup bir şekilde, boynu bükük bir şekilde kenarda kalmış. O yüzden çok fazla beklemeyin. Adımınızı atın. Tekrardan temize döneceksiniz. Dediğim gibi çok karışıklık var ama karışıklığın ortasında kocaman bir nasip var. Kocaman bir balina var. Balık da değil. O kadar ki büyük bir şey. Bunun üzerine sıkıntılar oluşmuş, konuşmalar oluşmuş. Bir kişi değil birkaç kişi arasında olmuş bu. Hem hane içerisinde hem hane dışında. Ama bu balık, bakın balığa bakın. Bu balığı öyle bir büyük balık ki, yani balina. Bu neyse para yükünde ağır bir şey. Mal da olabilir, para da olabilir. Ama bu bölünecek. Bölünmek için bekliyor ama bölünmek için de bir türlü anlaşma oluşmuyor. Oluşacak. iki, dört, beş, beş, altı kişi ya da yedi kişi böyle bir bölünme olacak. beş altı kişilik bir bölünme olacak. Ama bu balığın büyük kısmı, balinanın büyük kısmı size gelecek. Ama konuşmalar oluşmuş, sıkıntılı konuşmalar oluşmuş. Bu neyse çözülecek yalnız. Çözüm yolu bulacaksınız. Çünkü bunun üzerine hatta küsen biri var, birileri var, anlaşamayan birileri var. Üç kişi bir tarafta çıkmış, bir kişi bir tarafta çıkmış. Böyle bir karışıklıklar var ama bu çözülecek. Çözülecek. Biraz zaman alacak ama çözülecek ve rahat edeceksiniz. Çünkü çok güzel bir e, tertemiz büyük bir nasip bu. Dediğim gibi para yönünden ağır, ya mal, para değerinde yüksek bir değeri olan bir şey bu neyse. Ama bölünecek. Bölüneceği zamana kadar da bayağı insanlar birbirine giriyor gibi görünüyor. Anlaşmazlıklar var ama çözülecek. Duygusallık da var, gözyaşı da var. Her şey bir arada karışık yani. Ama en sonunda temize bağlanacak ve tertemiz olacak. Sanki bu büyük balık üçe bölünecek gözüküyor. Böyle bir görüntü var. Ama temize çıkacaksınız. Nasipleneceksiniz, güçleneceksiniz ve temize çıkacaksınız. O şekilde çıkmış. Bu fincanı kapatırken iki tane niyetiniz olmuş. İki tane niyet etmişsiniz. Bir tane niyetiniz gerçekleşecek. Önü temiz, açık ve ferah. Yakın zamanlarda hem de. Öteki niyetiniz biraz sıkıntılı. Önünde engeller var. Yani olmama ihtimali de var öbür niyetinizin. Bir tane niyetiniz gerçek olacak. Siz de bunun için çok sevineceksiniz. Ama öteki niyetinizin önünde bir kişi engel durmuş. Bu bir kişi kalkarsa eğer o niyetiniz de gerçekleşecek. Ee, ama öteki bir tane niyetinizde, hatta iki tane, bir oluşta iki tane dileğiniz gerçekleşecek. Bir tanesi kenarda kalmış.
Ama tertemiz bir pencere açılmış. Yani e, istediğiniz yönde değil de farklı bir yönde devam edeceksiniz. Ve çok çok da iyi gelecek size bu. Ve ferahlayacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Muhakkak abone olmayı da unutmayın lütfen.